Evet Eylül, şimdi soruyorum size. Kim daha güzel? Kendini güzel kabul eden suya bassın. İkiniz de güzelsiniz. Kim daha sevecen? Kim daha sevecen? Dedim onu, pardon dedim onu. <laughs> Demiştim onu. Ama sen yapmayacaksın Eylül. Herkes kendi başını kendi suya sokacak. Her koyun kendi bacağından asılır. Siz şimdi kendiniz yapacaksınız. Kim daha şakacı? Ee, kim daha akıllı? Kim daha akıllı? Tamam, senin için bir daha soruyorum. Kim daha akıllı Öykü? Evet. Kim daha kıskanç? Hem serinliyorsunuz değil mi bu şekilde Eylül? Kim daha çok yemek yiyor? Öykü uyanıklık yapıyor. Öykü bir de yüzünü tam basmıyor suya. Göster ona nasıl basacak. Öykü abone ol. Bakayım. Tamam. Kim daha yetenekli? Kim daha eğlenceli?
Eylül senin yüzün mü kirliydi? Parladın. O zaman iki tane farklı daha soru soracağım. Kim daha temiz? Eylül uyanık ol. Kim daha kirli? Hmm, Eylül sen kirli misin? Ha. Pekala. Kim daha eğlenceli? Hmm, Öykü senden daha eğlenceli. İyi bakalım. Bekledik. Kim daha oyuncu? Hayır. Tamam hayır gel gel gel. Oyunu durdurma. Oyunu durdurma gel. Lütfen. İki soru kaldı. Zaten ıslanacaksın. Tamam gel. Tamam değiştireceksin kızım. Kim daha temiz demiştik? Kim daha temiz demiştik? Kim daha derli toplu? Peki kim daha çok seviyor beni? Aa, İkiniz de çok seviyorsunuz. <laughs> Eylül, e, sorularımız bitti. E, kapatıyorum videoyu. Bir şey diyeceğim mi? Tamam ben kapatıyorum. Teşekkür ettim.